Endonezya Takımadaları.
Endonezya takım adalarında öylesine korkunç bir yırtıcı yaşar ki, korkunçluğunun boyutunu anlatan bir isim almıştır. Komodo ejderi. Ve bu iri erkek kesinlikle gizemli yaratığı tam olarak yansıtıyor. Pürüzlü, pullarla kaplı suratından olağanüstü uzun bir çatallı dil çıkar. Benzeri bulunmayan bir duyusal organ. on kilometre uzaktan ölümü tespit edebilir, tadabilir ve kokusunu alabilir. Ağzından ateş çıkaramasa da bu kaba görünümlü kafa aynı zamanda bazıları iki santimetre uzunluğunda olabilen birkaç sıra büyük tırtıklı diş içerir. Korkunç bir görünüşleri olabilirdi. Tabii daha kolay görünebilselerdi. Ama neredeyse tamamı beslenme sırasında doğal şekilde yırtılan ince bir deri katmanıyla kaplıdır. Bu da oral bakterilerin çoğalması için kusursuz bir ortam hazırlasa da muhtemelen nefesinin kokusu çok da iyi olmayacaktır. Komodo ejderleri dünyanın yaşayan en büyük kertenkeleleridir. Bir erkek olarak üç metrelik uzunluğa ve yetmiş kiloyu aşkın ağırlığa ulaşması mümkün. Efsanevi ismine yaraşır şekilde derisi doğal bir zincirli zırh işlevi gören pullarla donatılmıştır. Taşıması gereken ağırlık çok ve soğukkanlı olduğundan gereksiz yere enerji harcamayı sevmiyor. Komodo ejderi için bu tropik adalardaki hayat daha çok yavaş şeritte geçer. Tabii bir uç yırtıcı olarak ara sıra hızını artırması gerekir. Ama yalnızca doğru zaman geldiğinde. Öğleden sonra güneşini içine çekerek etrafı kolaçan etmeye çıkacak kadar enerji depoluyor. Sık sık daha genç akrabalarını yer. Yakınlardaki bir ağaca koşmakla iyi etti. Fazla yüksek. Bir fırsatçı olarak ara sıra daha büyük avlara da yönelir. Çok zaman istiyor. Çalılıklarda bir şey dikkatini çekiyor. Yerli bir kemirgen. Çok mu hızlı? Hiç de değil. Doğru zaman geldiğinde komodo ejderleri şaşırtıcı bir hızla hareket edebilir. Kısa mesafelerde saatte yirmi kilometre hıza ulaşabilirler. Bu enfes lokmayı yakalamaya yeter de artar bile. Bir oturuşta vücut ağırlığının yüzde seksenine kadar yemek yiyebilir. Karnını doyurmak için bir çalı sıçanından biraz daha tatmin edici bir şey bulması gerek. Ama sabırlı bir yırtıcı olarak ana öğünün kendisine gelmesini memnuniyetle bekliyor.
Enerjisini korumak adına daha büyük bir avla uzun bir mücadeleye girmeyecek. Tek gereken bir ısırık. Salyasının içindeki zehir ve bakteri karışımı domuzun kan dolaşımına girer. Avını gelişigüzel takip ediyor. Biliyor ki aceleye hiç gerek yok. Sonunda domuz damarlarından akan ölümcül kokteyle yenik düşüyor. Yemek zamanı. Çoğunlukla yalnız bir hayat sürdüğünden beslenme zamanı türünün diğer üyeleriyle sosyalleşmek için nadir bulunan bir fırsat. Sofra terbiyesi bir yana bırakılarak domuz leşinden kocaman et parçaları koparılıp bütün halde yutuluyor. Sindirime yardımcı olmak amacıyla yemeğin kayganlaşmasına yardımcı olması için bol miktarda salya üretir. Çok tatlı. Arkadaşlık peşinde olmasının bir nedeni daha var tabii. Çiftleşme söz konusuysa tango için iki kişi gerekir. Aslında bu çok da doğru değil. Yakın zamanda keşfedildi ki dişi komodo ejderleri doğal olarak üreyebiliyor. Eşeysiz halde. Ama bu yöntemle ancak erkek yavruları olabiliyor. Yani uzun ömürlülük adına erkekle dişi arasındaki fiziksel çiftleşme hala ara sıra gerekli. Ve zaman zaman tek eşli ilişkiler de kurabiliyorlar. Tek başına üreme kapasitesine sahipken bir hayat ortağı edinmek çok da çekici gelmeyebilir. Her sabah uyanır uyanmaz göreceği yüz bu mu yani? Bazı hayranlık uyandırıcı özellikleri olduğu kesin ama. Sahilde uzun yürüyüşleri seviyor, ailesine iyi bakıyor ve bağlanma arayışında bir kadının isteyeceği her şeye sahip. Talebini kabul ediyor ve ömür boyu sürecek bir bağ kuruluyor. Tabii balayı bitince eşeysiz üreme yetisinin bekar hayatına dönüş anlamına geliyor olması daima cepte olan bir seçenek. Kirli ağzı, korkunç ismi ve canavarımsı suratına rağmen bu kalın derinin altında altın gibi bir kalp bulunur.
Endonezya.
Endonezya kıyılarında sıcak Pasifik suları canlılarla doludur.
Bazıları diğerlerinden daha karakterli olur. Bu tuhaf deniz yaratığında gözün gördüğünden fazlası var. Tavus kuşu mantis karidesi. Çılgın bir bilim insanı tarafından bir araya getirilmiş gibi görünüyor olabilir. Ama mantis karidesi aslında seksen milyon yıllık evrimin bir sonucu. Karşınızda deniz dünyasının İsviçre çakısı. otuz dört uzuv, iki çift anten, beş çift yüzme bacağı, beş çift yürüme bacağı, üç çift beslenme bacağı ve bu tuhaf derecede büyük gözleri desteklemek için iki göz sapı. Kendine özel yapılmış ön cam silicileri bile bulunur. Boş yere de değil, onu bu dünyadaki her şeyden ayıran gözleridir. Var olan bütün türlerin görüş sistemleri arasında en karmaşık olanına sahiptir. Bizim gözlerimizde yalnızca üç renk alıcısı bulunurken, bu yaratıkta tam on altı tane bulunur. Işık spektrumunda hem kızılötesi hem de mor ötesini görebilir. Bizim hayal dahi edemeyeceğimiz şekilde. Bu inanılmaz gözler aynı zamanda komşularını gözetlemesini de mümkün kılar. Kimsenin bölgesinde haddini aşmadığından emin olur. En azından hiddetle koruduğu deliklerine sığabilecek olan kimsenin. Her gözünü diğerinden bağımsız şekilde iki yüz otuz derece oynatabildiği için kimin geldiğini görür. Hangi yönden olursa olsun. Bir karides olarak yalnızca pro büyüklüğünde olsa da bu küçük adam mazlum değildir. Kendisinden kat kat büyük bir yırtıcı tarafından tehdit edildiğinde Geri çekilmez. Çünkü kol yarışında otuz dört sekizi yener. Bu davetsiz konukla yüzleştiğinde bu uzuvların hepsi harekete geçer. Ama bu tehdit gösterisi meydan okuyanı uğurlamaya yetmezse de kendinden büyüklere kafa tutmaktan korkmaz. Ve ahtapot gözleri bu saldırganınki kadar ileri değil. Bunu hiç beklemiyordu. Bunca fiziksel efor onu acıktırdı. Ve kalamar kaçınca menüde yengeçler kalıyor. Serbest halde bir mantis karidesi söz konusuysa bu canlılar ortadan kaybolur. Namı yalnızca tuhaf görünüşünden ileri gelmiyor. Hareketli uzuvlar labirentinde biri özel bir nedenle tasarlanmıştır. Ayak boksu. Yumruğu knockout eder. Bu ufak karides yirmi iki kalibrelik bir mermi hızıyla saldırır. Bir insanın göz kırpışından elli kat daha hızlı. Yaşayan tüm hayvanlar içinde kaydedilmiş en hızlı yumruk. Geniş pençeler ve kalın kabuklarına rağmen bu yengeçlerin hiç şansı olmaz. Sağdan soldan toplanmışa benzese de her niteliği oldukça özelleşmiş ve işinin ehlidir. Girişken bir tavrı ve buna uygun bir yumruğu var. Bu kocaman bakan gözler de avını gök kuşağının bütün renklerinde katletmesini mümkün kılar. Resif canlılarının mesafelerini korumak isteyeceği cılız bir boksör.